Kelime-i tevhidin altında La ilahe illallah bir mana la rabbe illallah. Allah'tan başka Rab yoktur. Allah'tan başka yasa belirleyici yoktur. Allah'tan başka kullarına kulluk programı belirleme yetkisine sahip olan yoktur. Buyurun. La ilahe illallah bir mana la malike illallah. Allah'tan başka malik yoktur. Mülkün sahibi Allah'tır. Ne demek mülkün sahibi Allah? Mülküne program yapma yetkisi, mülkü üzerinde tasarruf yetkisi sadece Allah'a aittir. Allah kullarına program yapacak başka hiçbir varlık yoktur. Bakın, anladınız mı? Mülkün sahibi Allah'tır. Ben onun mülküyüm. Benim sahip olduklarım da onun, ben de onun mülküyüm. Mülkün malikle ilişkisi, kölenin efendisiyle ilişkisine benzer. Ben mülk isem, malik Rabbim ise, ben kendi irademden vazgeçip, kendi seçimimden vazgeçip, kendi hürriyetimden vazgeçip, boynumdaki kulluk ipinin ucunu Rabbimin eline verip, Ya Rabbi benim ilmim kıttır. Ben hayrımı şerrimi senin kadar bilemem. Ben menfaatimi zararımı senin kadar bilemem. Ya Rabbi bilgisi tam olan, bilginin kaynağı olan sen, benim için en hayırlı nelerse onları bana bildir yapayım. Benim için zararlı olanları bildir, ben onların yakın semtine uğramayayım. Benim boynumdaki ipin ucu senin elindedir. Çektiğin yere gideceğim. Senin istediğin her şeyi yapacağım ya Rabbi diye kendi iradesinden, kendi hürriyetinden, kendi seçiminden vazgeçip bir kişinin boynundaki kulluk ipinin ucunu Allah'ın eline vermesinin adıdır La ilahe illallah.